bin dokuz yüz yetmiş üç yılında vizyona giren Şeytan, sinema tarihinin en korkunç filmlerinden biri. William Friedkin'in ustalığı izleyiciyi derin bir korku atmosferine sokuyor. Regan MacNeil'in başına gelenler sıradan bir hikaye değil. Genç kızın davranışları tuhaflaşırken annesi Chris MacNeil çaresiz kalıyor. Şeytanın varlığına inanmak zorunda kalıyorlar. İki rahip, Father Merrin ve Father Karras, Regan'ı kurtarmak için bir şeytan çıkarma ayini düzenliyor. Bu ayin sırasında yaşananlar izleyiciyi koltuğuna çiviliyor. Film, inanç ve şüphe temalarını ustaca işliyor. Rahiplerin içsel çatışmaları izleyiciyi derin düşüncelere itiyor. İyi ve kötü arasındaki savaş her sahnede hissediliyor. Linda Blair, Regan rolünde olağanüstü bir performans sergiliyor. Ellen Burstyn, çaresiz bir annenin duygusunu mükemmel yansıtıyor. Şeytan sadece bir korku filmi değil, aynı zamanda bir kült yapım. İzleyicilerin bayıldığı, sinema salonlarında çığlıkların yükseldiği bir deneyim. Sinema tarihinin en unutulmaz anlarından birine tanıklık etmek cesaret ister.